Yapacağımız teknik Osotogari. İlk önce ne yapıyorum? İki omuzdan tutuyorum. Aynı taraftaki ayaklarımız önde. Şimdi yapacağım şey, onun öndeki ayağının tarafındaki omuzumu kendime çekerken kafamı koruyarak yanına geçiyorum. Ondan sonra yaptığım şey, arkadaki ayağımı kalçamla beraber onun arkasına yerleştirip daçi pozisyonunda bitiriyorum. Uzaklaşarak kalkıyorum. Tekrar gösterelim daha akışta. İki omuz tuttum. Kaldırarak gittim. Hop. Düşürdüm, indirdim yere. 1, 2, 3. Birincisi, omuzlardan tutup buraya geçtikten sonra bacağımla yapmaya çalışmıyorum. Bu aynı siklette olduğum bir insanda işe yarayabilir. Ama ne yapıyorum? Benden ağırlık merkezi daha aşağıdaysa ya da benden daha ağırsa bu işime yaramayabilir. O yüzden ne yapıyorum? Kalçamı koyuyorum. Buna dikkat ederek yapmanızı istiyorum. Anlaştık mı? Buyurun.